Evet sevgili çiçek sever dostlarımız, bugünkü paylaşımımızda artık çiçeklenme zamanı gelmiş olan yılbaşılara ayırıyoruz. Arkadaşlar ben yılbaşılar için, yılbaşı çiçeklerim için herhangi bir özel bakım yapmıyorum. Herhangi bir gübre veya sıvı gübre, ne bileyim normal bir gübre vermiyorum. Bu şekilde saksıda duruyor. Sadece toprağı kurudukça sulamasını yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Gayet bol bol tomurcuklar oluştu. Bakın şöyle. Tüm dallarda tomurcuklar mevcut. Hatta <clears throat> bir dalda iki tomurcuk dahi var. Bakın görüyorsunuz. Yani özel bir bakım yapmıyorum. Bunun yeri arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şurada bir raf sistemi var benim. Burada duruyor ve orada sadece vakti zamanı gelince toprağı kurudukça sulamasını yapıyorum arkadaşlar. Ekstra bir işlem yapmıyorum. Bakın şöyle biraz çiçeğin etrafını dolaştırayım sizlere. Bakın bol bol tomurcuklamalar mevcut. Ben sadece kış bittikten sonra, yani havalar hafiften ılımanlaşmaya başladığı zaman bu çiçeklerimi bahçeye çıkarıyorum arkadaşlar. Siz de bahçe yoksa balkona çıkarabilirsiniz. Ama aşırı güneşten de korumanız gerekmektedir. Havalar iyice soğuyuncaya kadar bahçede duruyor. Hala şu görmüş olduğunuz gibi artık Kasım'ın 27'sindeyiz ve şu anda hala bahçede duruyor benim yılbaşlar. Yani şu andaki Denizli'den sesleniyorum sizlere. Soğuğun çiçeğime zarar vereceğini düşünmüyorum şu anki soğukların. Ne zaman ki zarar göreceğini düşündüm, o zaman içeriye alacağım, odaya alacağım. Hatta siz şimdiden alsak dahi olur ama ben gerek görmedim. Hala bahçede tutuyorum. Bunun bir püf noktası da odur arkadaşlar. Kışın içeride, yazın dışarıda bakmanız gerekiyor. Çünkü o soğuğu, serinliği hissetmesi lazım ki tomurcuklanmalar olsun. Evet, bugünkü paylaşımımız da bu kadar arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi ekstra bir bakım yapmıyorum. Sadece toprağı kurudukça sulamasını yapıyorum ve bol bol tomurcuklamalar mevcut. Arkadaşlar bir de bazı takipçilerim tomurcuklanma oldu ama çiçek açmıyor diyorlar. Şu haliyle bile yaklaşık bir ay kadar bir süresi var arkadaşlar. Biraz sabır. Çünkü o tomurcuklar iyice kabaracak, büyüyecek ve ondan sonra çiçeklenme olacak. Yılbaşlarımın çiçeklendiği takdirde tekrar videosunu çekerek sizlerle paylaşırım. Çok güzel bir görüntü oluyor. Büyük bir yılbaşı arkadaşlar. Büyük bir saksıda ve yaklaşık 6-7 yıllık bir yılbaşı. Görüntüsü mükemmel oluyor. Bunu sizlerle çiçeklendikten sonra tekrar paylaşacağım. Kanalımdaki videolarda mevcuttur arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerinin çiçeklenmiş hali. Oradan da takip edebilirsiniz. Çok güzel bir görüntüsü var. Evet, bugünkü paylaşımı da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.